Kaza dün akşam saatlerinde Düzce merkezde bulunan Kuyumcuzade Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ali Ö idaresindeki 06 FK 3541 plakalı hafif ticari araç yolun karşısına geçmeye çalışan Turgay A'nın kullandığı bisiklete çarptı. Çarpmanın şiddetiyle bisiklet sürücüsü yere savruldu. Başını yere çarpan bisiklet sürücüsü ağır yaralanırken 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Turgay A, sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Bir tık seni yan çevireceğim.
Ticaretle uğraşıyor. Deterjan, kuru.
Hadi Megan alsana.